Programımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya geçen yıl geldiğimde de çok gurur duydum. Çocuklarımız gerçekten de her şeye değer. Bu yapımda emeği geçen tüm öğretmenlerimize, tüm müdürlerimize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha nice şenliklere diyorum.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Nasıl duygu ve düşünceleriniz bu konuda?
Çok mutlu olduk.
Değil mi?
Evet.
İnsan duygusal anlar yaşıyor.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Evet. Çok güzel. Çok güzel geçti.
Çocuklarımız da çok güzel yaptılar. Evet.
Evet, çok güzeldi.
Seneye yine bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Programımız hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Evet, gerçekten güzeldi. Emek iyi verilmiş. Beğendik yani.
Teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun. Sene inşallah gene görüşürüz. O önemli.
İştirak ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çok beğendim, çok güzel.
Neler hissettiniz?
Ben hep ağladım.
Hep ağladınız, duygusal anlar yaşadınız değil mi?
Hep ağladım, duygusal yani. Çok.
Seneye yine bekliyoruz.
Devamlı İnşallah. Allah ederse.
Berkan Hocam.
Sağ olun.
Ay bak, bay bay ya.
Bye bye yap. Bye bye.
Nasıl programımızı nasıl buldunuz Akın Bey?
Programımız çok güzeldi. Engelliler ve Bursa Valiliğin, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ve Engelliler Federasyonu'nun yapmış olduğu özel çocukların programı çok güzeldi. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi benim oğlumun durumu çok iyi. Biz 20 yaşında ama çok şey kat ettik, çok yol aldık. Ben sahnedeki çocukların, benim oğlumun ilk hallerini gördüm. Ve çok zor bir, öğretmenlerin çok zor bir iş başardıklarını anladım. Geçmişe döndüm, çok duygulandım. Hepsini çok tebrik ediyorum. Çok uzun bir yol, çok zor bir yol. Ama hepsine başarılar diliyorum. Annelere de büyük kolaylıklar diliyorum. Ve tebrik ediyorum hepsini.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Valla ben çok zevk aldım. Hakikaten hani normal çocuklara bile bazı şeyleri öğretmekte zorluk çekmemize rağmen hakikaten çok büyük şeyleri başarmışsınız.
Anlatmak çok zor, evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Çok beğendim.
Sizlerden de övgü duymak çok güzel bir şey.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.